Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Free doksan dokuz diye bir uygulamadan bir tane maç oyununu oynayacağız arkadaşlar. E, Pro'muza girelim. Burada istediğiniz bir takımı seçiyorsunuz ve e, şampiyon olmaya gidiyorsunuz. Ben Paris'i seçeceğim, Mbappe'yi. Po ilk maç Paris Barcelona. Yok, Atletico. Hemen pas al bakalım. İsteyenler olursa arkadaşlar Google'e Google'a Free doksan dokuz yazın, oradan e, görürsünüz. Match over diye hatırlıyorum. Şey e, arkadaşlar, kayan bir tane turuncu beyaz mıydı? E, en son videonun sonunda görürüz. Kayan bir tane adam var, e, turuncu formalı. O diyecektim, Paris. O oyun. Hop. Gayet de eğlenceli arkadaşlar. Kupaya gidiyorsunuz. İstediğiniz bir takımı seçin. Şampiyonlar Ligi'nde kupaya ayak basmaya gidiyorsunuz. Ben bunda e, iki üç kere şampiyon olduydum. Bir tane bir kere şeye gelmiştim. Kupaya gelmiştim finale. Onda da ka- kaybettiydim. Ben bununla Real Madrid Barcelona karması yaptım. Barcelona iki sıfır yendi. Ben Barcelona'ydım. Rakip Real Madrid'ti ve finalde. Hem de iki kere maç yaptım. İkisinde de Real Madrid ama Barcelona aldı. Hop. Ay. Atletico'nun kalecisi Oblak'a da baksın. Bir de de dondurma var. Kalecimiz dondurma. Tut bunu dondurma, helal olsun dondurma. Hocam el. Pas. Hop. Oy. Hadi vur. Kaleci Oblak. Ay, Oblak. Lan ya.
Hadi. Allah. Hadi gel bakalım. Evlat neredesin? Loko al. Ya. Of. Oğlum dört dakikadır sizi yenmekle uğraşıyorum ya. Hop hop. Hop hop hop. Gol mü? Gol! Paris Atletico'ya karşı bir sıfır kazanıyor. Gol Mbappe. O Bayer Leverkusen. O da Basel'i yenmiş. O Real Madrid Arsenal. Chelsea Dortmund. Münih Barcelona. Allah'ım. Hadi bakalım yarı final. Herhalde öyle tip yok. Çeyrek final bu. Evet evet bu çeyrek final. Daha yarı finali var. Abi o doksanıncı dakika bitti. Ataktayız. Şuradan gidelim. İzin vermiyor. Ya var. Oğlum sabahtan beri bir Atletico, bir Leverkusen, bir Madrid, bir şeyler diye diye. Bu değilse kaybederdik. Hop hop. Lan! Oğlum ben basıyorum ama ya. Lan oğlum o, o neydi ya? Ya moral bozmak yok.
Lan bir tane vur ya. Lan lan lan. <gasps> Allah. Allah şunu. Gol! Mbappe. Vaçada mikada mikada du. Kylian Mbappe. Açada mikada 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 duş. Ah. Kylian Mbappe. Açada mikada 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 duş. Ah. Kylian Mbappe. Oh be. Arkadaşlar ben bu oyunda Real Madrid'e bir kupa, Barcelona'ya bir kupa kazandırdım bu oyunda. Başka da kimse, hiçbir takıma kupa kazandırmadım bu, bu oyunda. Eğer bu e, Paris'te de gidersem, finale kadar kupayı alırsam üç tane kupa almış olurum bu oyunda. Bir tane Paris'e e, Paris'e kupa aldırtmış olurum. Bir tane Real Madrid, bir tane de Barcelona. Ya. Haydi vurma geliyor. Vuruş! Gol! Dakika. Onlar atak yapıyor. Dakika doksan artı bir atamazlarsa kazanıyoruz. Ve kazandık. Yarı finalist. Aman işte finalde Real Madrid'le karşılaşacağız. Oo. Ya alırım bu, bu maçı. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Arkadaşlar kanalıma abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Bu videolar için çok da emek veriyorum. Öyle hiç emek vermiyorsun demeyin arkadaşlar. Ay! Courtois! Gerçekten arkadaşlar o kadar emek veriyorum. Tatilde.